Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Uzun zamandan sonra buradayız. Merhaba Duru. Merhaba Deren. Biz Aras'a ne aldık oğlum? Neydi bu?
Tren aldık.
Thomas ve arkadaşları. Değil mi?
Evet.
Biz Aras'a Thomas ve arkadaşlarını aldık. Böyle kurulumunu yaptık. Çok güzel çalışıyor. Size de göstermek istedik. Çalıştırır mısın? Çalıştır mı? Hoppa, Thomas gidiyor. Aras, bize biraz anlatır mısın annem?
Şimdi sizi de diyor ama sonra şimdi de atlıyor gidiyor. Oradan geçiyor, şimdi de atlıyor oraya gidiyor.
Evet, peki rayını değiştir. Öyle mi gidiyor kızım? Rayını değiştir annem.
Tamam.
Tamam, rayını değiştirdik. Şimdi rotasını değişti. Evet, küçük raylara geçti. Gidiyor. Hoppa.
Oraya hadi gitti.
Evet, şimdi tekrar değiştir, büyük raylara geçsin.
Burası
Hı hı. Değiştir rayı, geliyor. Evet kızım. Geldi, geldi, geldi. Duru geliyor, Thomas geliyor kızım, elini çek. Hoppa.
Ha?
Duru, sevdin mi kızım?
Bak diyor şimdi diyor.
Hı hı. Evet annem, tekrar geliyor Thomas.
Sonra şimdi atlayacak şimdi.
Hoppa.
Şimdi atlayacak da.
Düştü. Çok güzel.
Ama uya gidiyorsa uya atlar. Evet.
O olmazsa aşağıya düşer. Ah. <laughs>
Bakın giderlerce oraya atlayacak gelecek.
Deren, sen de göster kızım nasıl gidiyor tren. Bir göster anneciğim. Ah. Rayı değiştir oğlum.
Tamam.
Aa, eline düştü. Thomas yıkıldı.
Hadi tamam dedim.
Tamam. Nereden başlayacak o zaman? Tamam, başla, gönder. Tren giderken değiştirirsin.
Ama
Hoppa, raydan çıktı. İstersen kapat oğlum, kapattıktan sonra. Ha tamam, düzeldi mi? Olmadı. Yıkıldı.
şimdi bir daha tamam böyle yapalım.
İstersen treni kapat ondan sonra. Kapat, durdur.
Tamam.
Raya yerleştir, ondan sonra yürüsün. Hı. Tamam, başlatabilirsin.
Gidiyor oraya uya sağda.
Gidiyor. Aa, döndü.
Dedim oraya gitti şimdi de.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun?
Ha.
Rayı değiştireceğim. Tren bekleme salonuna gidiyor artık. Hoppa. Kaldı orada.
Tamam. Tamam bir daha ben yapayım.
Peki. Evet arkadaşlar, bizim oyuncağımız böyle. Biz çok beğendik ve tavsiye ediyoruz. Değil mi Aras?
Evet. Ama sığdı.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kal.
<laughs>